Son üç haftadır yaşadıkları kötü gidişe Beşiktaş maçı ile son vermek istediklerini belirten GAZİANTEPSPOR Teknik Direktörü Okan Buruk, Beşiktaş karşısında kazanmak için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Süper Lig Süleyman Seba sezonunun on üçüncü haftasında on dört Aralık Pazar günü kendi evinde Beşiktaş ile karşılaşacak GAZİANTEPSPOR çalışmalarını çift antrenmanla sürdürüyor. Teknik Direktör Okan Buruk yönetiminde Celal Doğan tesislerinde yapılan antrenman ısınma koşusu ve açma germe egzersizleriyle başladı. Forvet hattında Muhammed Demir, Olcan, Kamara ve Kosteli'nin sakatlıkları teknik direktör Okan Buruk'u düşündürüyor. Lige çok iyi başladıklarını ancak son üç haftadır istemedikleri mağlubiyet aldıklarını belirten Buruk, bu hafta daha az hata yapmamız gerekiyor. Ligin en iyi takımlarından biriyle oynuyoruz. En hazır ve en formda takımı, işimizin zor olduğunu biliyoruz ama kendimize de inanıyoruz. Bundan önce üç tane büyük maç oynadık. Üçü ile de baş başa oynadık. Hepsini kazanmak için oynadık. Kendi sahamızda kazanmak için elimizden geleni yapacağız dedi.